Sakın korkma.
Abone olursan.
Cesedini heba etmeyeceğim.
Buradan başlamak zorundayım maalesef.
O senin lolün, benim değil.
Çünkü red kesip kuşlardan küçük çıkaracağım. Burada kesmem lazım bir de red'e.
Bizim ADC gel. Orada mı kesmen lazım?
Aynen. Bana güzel bir leash sağlam olur kanka.
O zaman ben burada vururum. Sen kayıtlarsın. Açmadım. Neyse. Lolleriz.
Ben Q'yu açayım abi. Şimdi kaç vuruyorum? Lan <laughs> bir gün ne kadar vurduğumu göreydim.
Tamam, ben 50 vuruyorum. Ben de seninle beraber kayıtlıyorum ama hadi hayırlısı.
Tamam kanka, yeter bu kadar leash. Korkuyorum vallahi şey olacak diye.
AP değilim oğlum daha. Rahat ol. <laughs>
Bir daha bomboş oynamak istemiyorum şeyi.
AP olduktan sonra
Bak garanti ediyorum kanka, 50 canda kesiyorum.
LoL'ü mü?
Ha bu arada merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün Jungle Yorick oynuyoruz. Dedik ne yapalım ne yapalım. Dedik madem mimi var, Jungle Yorick'i çakalım dedik. Ne oldu? Riskli oldu. Ama bakalım üstesinden geleceğiz. Bu arada kurtlardan başlamadım bu sefer.
Musibet.
Çünkü musibet başlamadım.
<laughs>
<laughs> Yanımda da Fight Browser var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanki.
Şimdi 3 tane pot başladık. İkisini kullandık. Şimdi kurtları kesiyoruz. Musibetsiz bir tık az vuruyoruz ama yapacak bir şey yok.
<laughs>
Bunları da küle alsaydım keşke. 3 tane şey çıkarırdım. Şaka maka damage yemeden jungle dönüyoruz. Şimdi bu bir tık sıkıntı çıkarabilir bize çünkü mavi bir tık fazla vuruyor küçüklerimize. Çok tık değil ama biraz vuruyor. Şöyle gelsene mavi ya. Tamam. Şöyle kaldıralım. Yampir'in vücudunu yerden keselim bir ayaklarını. Ne oluyor tapta? Tamam, gidelim bir top lane'e. Oo. De kesemeyiz onu şu anda ya.
Hiç kalmadı gibi.
Abi Master Yi tarzı takılıyoruz. 6'ya kadar gank yok. Jungle dönüyoruz. Q'yu yanlış şey attık ya. Buradan küçük çıkaramayacağız. Belki şurada kesersek çıkarabiliriz. Ama 6 saniye Q'da beklemek istemiyorum ya. Neyse bekleyeyim. Lan! Gel buraya.
Tamam, güzel. Şimdi şurada kesersek Gromp'u. Heh, tamam. Şimdi yetişir.
Çok kötü oldu.
Tamam. Çıkaralım şimdi. Küçükleri bir top lane'e gank atalım. Aa, Akali daha 6 değil ama bir tık sıkıntı çıkarabilir bu. O yüzden atmayalım. 2'de 2 vermeye hiç gerek yok. Bir de gitsek ne olur? Adamın ultisi var mı acaba?
Hmm.
Hop. Şöyle abi flash attı ya. Ne oldu? Kill alamadık tüh. Şimdi Lee Sin'den korkmuyor değilim.
İyisin şuralarda olabilir. Ejder'de de olabilir.
Aynen. Ona şey yaptım ben de.
Ben gelirim sana.
Canım bir kanka ya.
Bizim adam olsun olsun, sıkıntı yok. Biz 3 kişiyiz, adamlar 0.
Hop.
İşte bu be. Gel gel bana doğru oyna, bana doğru oyna.
Hop çok iyi be. Bir jungle diff.
İşte kanka.
Yorick jungle bile valla yok ediyor.
<laughs> Bitirdim.
Bu arada jungle'da abi şu an canım bu kadar az olduğuna bakmayın. Küçüklerim tankladığı için ben hiç damage yemiyorum ve full can çekiyorum. Yani canım az olduğu için şu an base atmayacağım.
Yengeç var mı?
Bir baksana. Darius alıyor da olabilir hatta.
Azıcık bakayım.
Ecuk bak kanka bir. Heh, tamam. Hop. Tamamdır.
Ben buna bir gizli gizli yapıyorum. Galio.
Dur ben de geliyorum hatta. Hatta kill'i ben alırsam çok iyi olur. Aa, tamam.
Kili herhangi birimiz alırsa da bence iyi olabilir.
Flash Q patlatsa mıydım keşke ya.
Tamam tamam. Tamam sakin.
Lan fareyi kaybettim nerede olduğunu. Aha. Tamam, çok iyi çok iyi.
Bakayım Fiora.
Ultim 80 saniye.
Kan double basmayı da öyle. Aha bilsin. Kunter Jungay.
Tamam. Bota bir gank atalım. Seyyah çizmem var kanka.
Allah kabul etsin.
Amin. Benim hasarım çıkmaz bu arada.
Oo, benim de çıkmaz.
Ben hasarı senden bekliyorum.
Ve bende de yok.
O zaman.
O zaman lol olduk.
O zaman harbiden oldu. Gel şu Lee Sin'i keselim bari. Aa, Galio da geliyor.
Aha aha Galio Galio.
Tamam.
D'ye bastım.
Tamam, mis mis. İyi iyi.
Şunu almanız lazım.
Şaka maka mid lane'den yüksek levelim ha.
Ultim
Ya 11 olacağım yani şimdi.
bizim iki tapta bir oldu. Ejder ejder ejder. Midi ittik güzel.
Okey okey.
Oo. Galio.
Galio bir şeyler deniyor ama çıksın ya.
Dari var kanka. Öyle bir etken. Galio ölüyor. Yardım.
11 olsaydı keşke ultim. Çok kolay eritirdik.
Geliyorum kanka, tutuşturum falan var mı? Yavaşlatmayı denedim ama.
Yok kanka, hiçbir şey.
Oo.
Bu ne oğlum?
Tamam.
Cam barımı nereye koydum hatırlamıyorum.
Oh oh, tamam tamam, mis mis. Çok iyi çok iyi.
Oo, Fiora zehrimi öldü.
<laughs>
<laughs> Çok severim bu çare. TV bayağı dengeli. <laughs> Evet.
Ağır balans. Dur, ejder lazım. Akali tek ejder yapıyor, o da iyi. Gidelim ejderi alalım be. <clears throat> Yalnız jungle diff'i de koyduk ha.
Enes gel benimle. Ben o Xerath'ı rolleyeceğim.
Geliyorum kanka, peşindeyim de ben bir şey alsam iyi olacaktı valla.
Bu kim?
Kanka hayat kavga dövüş devam.
Oy.
Pes etmek yok lan, pes eden çok.
Hayat, kavga, dövüş, devam. Pes etmek yok lan, pes eden çok.
Dur.
Ha, pes etmek bence serbest şu an.
Kanka bence de serbest çıkalım.
Aha, Dari Dari Dari. Dari ise dönecek.
Ultim yok ki.
Benim var. Benim de yokmuş. Ignite'ım var. Ne kadar etkili olur.
Kuleyi aldı. Ultim 20 saniye. Ama Galio'dan bestek olmaması lazım.
Oo. Oldu bile. Zor fight. Çıkalım bence üst aradan.
Çok zor fight. Aa, ultisi gitti, ultisi gitti. Biraz sonra fightlarız. Bakıyorum hemen.
Zunk. Ve aim yok. Her şeyin 5 saniye geliyor.
Tamam, adamın ultisi direkt komple gitmiş kanka.
Ne diyorsun? Tam bir şeyiz biliyorsun, fareyiz.
Bana salsan çok iyi olur kanka. Adam Malmortius'u salmış. Ya.
Dokunmayacağım da ben gene bu hataya düşmek istemiyorum artık.
Hop. Bam. Böyle eğini saklamayacaksın Xerath'cığım. Üzerine atlatırım küçücüklerime. Abi jungle Yorick diyorum ya. Şş, musibet almadık bir de. Keşke musibet çekseydim şeyden sonra. De.
Gusubet.
Ağır şey saçma olacaktı çünkü jungle'la canımız inmiyor. İnse bile küçükleri çıkardıktan sonra dolduruyoruz. 2K paramız var bu arada ya.
Ben Ejder Fight'ına reset atıyorum.
Ha, 50 saniye var, okey. Benim bir burada şeyi almam yok mu? Baron almam yok mu tek başıma? Lan ne yapıyorsun?
Kanka.
Karımı sal.
<laughs> Kadın tacizine hayır.
Vallahi kadına şiddet hayır ya.
Kanka bak nasıl map'e bak. Osmanlı torunları geliyor.
Kanka vallahi bakayım. Gideyim hepsini keseyim mi?
Gidip hepsini kes.
Evet.
Helal olsun. Kocaman bir helal olsun. Uf. Aha. Hanımı çağırdı.
Anamı çağırdık vallahi.
Ne yapayım dedikten sonra ben kavgada.
<laughs> Ya <laughs> ne yapayım deyip lafı çaktıktan sonra ben.
Twitch'in en sevdiğim sözünü biliyor musun?
Ne?
Senin malın benim malım.
Şimdi sen beni kesebileceğini mi düşünüyorsun cidden Lee Sin, böyle pusmuşsun falan.
Ama adam neredeniz? Gelecektim ben. <laughs> O Dari niye bir hasar yemiyor anladım abi. Ne çıktığını şimdi gördüm.
O hepsinin canı bir.
Allah'tan AD çıkmamış. Hı hı. Ama artık değil.
Ayıp ya. Ben Fiora'ya da gitmek için şey yapmıştım.
Aha, Lee.
Şuraya Q atacaksın. Atmadı. Ya senin yaptığını...
Ha, Lee burada rol yapıyor.
Lan. Kanka dur dur vurma. Heh.
Ah, öldüm.
<laughs>
Gel buraya.
Lan.
Lan gelme.
<laughs> Kanka yapmayacaktın onu ya.
<laughs> Ben bir şey yapmadım oğlum. Çıktım dışarı.
Ne oldu, şeyde kesmiyor değil mi?
Kesiyor tabii oğlum. Ben diyorum bak. Ne kadar can çalma item varsa bu oyunda hepsi bozuk.
<laughs> Ben düz vuruş bir şey atmıyorum ya.
Bu ne?
<laughs> Adam sadece ultime ve küçüklerime öldü. Gel buraya.
<laughs> Enes çok komik geliyor. <laughs> Ne yapayım dedikten sonra harbiden.
Allah. Vallahi ne yapayım dedikten sonra ben ya. Yalnız şaka maka fena vurmuyoruz ha Dari'ye.
<laughs> Hangi Dari?
Lan Dari'yi kestim tek başıma. Abi Jungle Yorick taşıyor.
Yeni meta? Chat?
Vallahi yeni meta Jungle Yorick.
Bizim Dari bot.
<laughs> Gel Fiora, gel vs. Biz kelebek gibi sokar, arı gibi yaşarız, yakarız.
Biz kelebek gibi uçar, arı gibi sokarız, yakarız.
<laughs> Kaçarız demek istedim.
Aynen kaçarız.
Taktiksel geri çekilme.
Atak batak yatak. Fight Club.
Atak matak yatak.
Fight Browser.
Aynen Fight Browser.
Lee Sin.
Lee Browser.
Hop. Cambarın nerede?
Tamam.
Karga kalkanı.
<laughs> Adam ona da öldü. Öl kanka. Var mı red'i? Var. Bir red gömülür.
Olsa değil. Oha. Kargalar nerede kardeşim?
Kanka sen bir yemişsin kargaları.
<clears throat> En sevdiğim şey KFC.
Tavada.
Hayır, küçük fareler demek KF.
Bu kim? Kanka hayalet bastı.
<laughs> Kanka sen bir öldün gibi orada sanki.
Bu ne yapıyor? Xerath da burada değil mi? Hayatımı ızdırabına sokuyor.
Full build olacağız şimdi ya.
<laughs> Allah'tan zamanında saklambaç oynuyordum.
Gizli gizli yapmışsın kanka adama.
Kanka adama gezi gezi yaptım.
Ya salsana bana. Neyse ben kendim alırım sen salmazsan, Allah Allah.
Bak şimdi Galio ne oluyor bakalım.
Galiba bir gangbang yedi gibi oldu ya. Bu arada ben nasıl 18 levelim, bana en yakın olan 17 level abi.
Kanka dönüyorsun jungle. Sen 10-80 ben alıyorum bunları artık.
Kanka alma alma alma. Şey item bitecek. Onlardan sonra.
Lan bırakın beni.
Hayır gelin. Heh, tamam.
Ha resetledim Allah'tan.
Tamam tamam.
<laughs>
Tam bunlardan sonra bitiyor bir de, biliyor musun? Okey tamam.
Gerçekten mi?
Evet.
Bunları izleyicilerine anlat ki ben de anlayayım.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar item bitiyor. <laughs> O ne?
Abi tanklı kanka. Oo 4.5K can yaptık ya. 300 daha AD.
Kanka Darius hızlı koşuyor. Niye?
Ölü adam zırhı almış. Bir de ghost'u var.
İşin komik ya, sen de gene satış. Ben tanrı değilim. Keser. Keser.
Bana bir tek Fiora sıkıntı şu an ya.
Fiora.
Aynen.
Geldim kanka. Arkadan lolleyeceğim. Kimsenin ruhu duymayacak.
Ha Fiora da sıkıntı değilmiş ya. <laughs> Hadi bir penta atayım buradan ya. Bu ne abi, bu ne? <laughs>
O kuleyi almalıyız bu arada. Yorick Bey. Kule sizin işinize yarıyor.
Kanka 500-500 vurayım. Kule ne demek ya?
Çaldım onu da. Çok iyiyim gene.
Allah adam beni dışarı çıkardı ya. Lee Sin dışarı atmasaydı onu da keserdik. Ya şey fight atmayalım şu an, bekleyelim ya. Evet. Akali dedi ki no. En.
Kale birazcık güzel oldu kanka. Bak da, Galio aynı arkamıza geçiyor. Birimiz çıkacak buradan. Ben ne dedim? Ben ne dedim? Ben ne dedim acaba?
Oy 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 oy, böyle bir hata yok yalnız.
What a combo. Kanka lolle buraya ya, lolle.
Hadi hadi.
Allah aldım al.
Of, Q spamledim. Son anda yaşadık valla. Lan hayır.
Baronumuz var mı? Yok. Ah, lan bu ne?
Hah. <laughs> Bu ne, nereden çıktı bu?
<laughs> Aptal Azir ya.
<laughs>
Şurayı mı açayım?
Ben buradan can fullerim. Fullleyemem. Can çalma itemi almamışım.
Arka minyonları ben...
Neyse yine de iyi can çektim.
Gel adamın red'i mi? Inhibitor mü?
İnhibitor oyunu bitiririz biliyor musun?
Inhibitor.
Tuşrum var mı? Şeyi keselim direkt.
Yok. Ama ona 5 stay koyarsam Allah'ına da kavuştururum. Çok lollü bir hareket olacak ama bence denemeye lol.
Kanka denemeye değer. Lan benim niye şeyim? Aa.
Ben neredeyim şu an? <laughs> Oğlum karakter niye bu kadar çok vuruyor? Adam Q E'siyle öldürdü bu arada beni.
Kanka bu arada yeni sezonda şey cidden çok güçlü. Dur bunu alayım.
Onu da al, onu da. Ayaküstü onu da al.
Ayaküstü bunu da alsam vallahi güzel olurdu. <laughs> Oturdunuz karşılıklı çay mı içiyorsunuz oğlum? O nasıl duruşlar?
Düşmana korku veriyor adam. Ben WE attığım sürece her tür wave alabilirim. O güce sahibim şu an.
Ne oluyor? Aa, Sivir bitirdi.
Aa, lol.
<laughs> Oo.
Bence her tür içerikten dolu bir video oldu arkadaşlar.
Vallahi her tür içerikten dolu.
Dolu dolu, lol lol.
Aynen. Sana sakin kaldı verdim. Çok sakindin kanka.
Evet, hiç küfretmedim ilginç bir şekilde.
Şimdi grafiklerden bir damage'lere bakalım. 51K <laughs> damage atmışız.
Aha.
O 51K ne abi, ben tank kastım.
Oha. Ben 40K vurmuşum. Bizim ADC'yi geçmişim yani. <laughs>
Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Jungle Yorick yaptık, musibet almadık ama bol winli günler arkadaşlar. Yani çok kötü bağladım lan.